Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tanırsınız. Benim işte İskilip'in köylüğündenim ben. Şeker seti kullandım. Adım soyadım CEVALE Aslan.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Rahatsızlığımızın şekerden vardı benim rahatsızlığım. Tansiyon, kolesterol, kemik erimesi.
Şeker hastalığı sizi nasıl etkiliyordu?
Şeker hastalığı başım dönüyordu. Yukarı başımı kaldıramıyordum.
Kemik erimesi sizi nasıl etkiliyordu?
Kemik erimesi de yani vücudum böyle bir kırgın yine halsiz durumda oluyordum. Kendimi şöyle yerden alamıyordum.
Kolesterole, tansiyona bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Onlardan da şikayetim oluyordu. Onları tansiyon hapına alıyordum devamlı. Onları kullanıyordum.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Yedi ay kullandım şeker setini. Dokuzuncu ayda da şey kemik erimesini getirttirdim. Onu kullanıyorum şimdi.
Ne gibi faydalar gördünüz?
E, vücudum dik oldu şöyle, yengilçekleştim yani. Öyle bir erime şey etme olmadı vücudumda.
Şekeriniz kaçtan kaça düştü?
iki yüzden yüz elliye kadar düştü şekerim.
Kemik erimesine bağlı ne gibi şikayetleriniz geçti?
Kemik erimesinden şikayetim yok şimdi. Daha da var ondan ürünlerim. Onları kullanıyorum.
Tansiyon ve kolesterole bağlı ne gibi faydalar gördünüz?
Tansiyonum dengelendi. Yani on sekize kadar, yirmiye kadar çıkıyordu. Şimdi on iki, on dört oralarda duruyor tansiyonum. Dengelendi çok şükür. Allah'ım siz uzun ömürleri biz.
Kolesterolünüz kaçtan kaça düştü?
Kolesterolüm iyi dedi. Onun hapını hiç zaten almıyorum. Kolesterolüm da iyi dengelenmiş dediler. Muayene oldum. İyi kolesterolün hapını istemiyor dediler.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Doktor Ömer Coşkun'a Allah başımızdan eksik etmesin, uzun ömürler versin teşekkür ediyorum.